Merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba. Hava soğuk, bulutlu, rüzgarlı. Kuşları açacağım ama hani uçuracağım ama biraz da tereddütlüyüm. Sabah da 10-10.30 arası. Tam saate bakmadım şu an. 3 tane uçan kuşumuzu bu sefer az uçurmaya niyetliyim. Çünkü rüzgar bir yere atabilir bunları. Kötü bir hava var. Şöyle bakalım kuşlarımız ne yapmış. Kuşlarda ensede yumurta yapmaları yakın. Bakıyorum. Yani henüz yok. Bu portakalı bırakayım. Bir portakalımız da var. Bu da atmaca rahat durmuyor ki. İyice can almış. Burası iyice iyileşti. Hatta yeni tüyler çıkıyor. Çok küçük bir yara kabuğu kalmış. Kuyruğundan da bir tüy eksik. Bunu yeni fark ettim. Bir tane de tüyünü almış kuyruğundan. Dün bu da miski. Dün kuşları fazladan uçurdum. Hatta beyaz erkeklerden birini inmeye yakın elimle fırlattım aralarına. 3-4 tur onlarla uçtu, indi. Onu da yavaş yavaş kovalıyorum. Çünkü uçan kuş sayımız azaldı. 3 gündür dolaşıp da buraya gelip inemeyen bir dumanlı mavi var. O çok rüzgar var. Kuşları çok uçurmaya da bilirim 1-2 tur. Kargalar dolaşıyor, o yüzden kovalamıyorum şu an. Ne olur ne olmaz. Ortamda karga görünce endişe ediyorum. Yırtıcı kuş olabilir ama bu aralar herhalde kuzey ülkeler çok soğuk. Yani Avrupa'dan, Rusya'dan göçmen kuşlar geliyor ya. Çok fazla böyle kafası siyah renkte olan küçük bir martı türü var. Bunlar genelde kuzey ülkelerde yaşayan bir martı türü. Demek ki soğuk hava nedeniyle güneye, buraya indiler. Her tarafta martılar uçuyor. O martılardan da hem kargalar hem güvercinler korkuyor. Yani dolayısıyla hani yırtıcı kuş olmasa da panik yapabiliyor bu kargalar. Yanıltıyor beni. Şimdi ufaktan kovalayacağım da çok rüzgar çıktı. Bakayım, eğer bir yaramaz bir durum olursa hemen geri indiririz. Şu martı sürüsü biraz uzaklaşsın diye bekliyorum açıkçası. Kuşları ürkütecek çünkü. Uçan bir martı sürüsü var. Kargalar da havalandı.
Her yer karga. Sesleri geliyor mu bilmiyorum ama o hem yabani güvercin sürüsü de havalandı. Bu iyiye işaret değil. Neyse birkaç dakika böyle bekleyelim. Ortalık sakinleşinceye kadar. Hatta şöyle çekebiliyor muyum bilmiyorum ama. Bakın böyle inanılmaz bir curcuna, kalabalık var şu an. Güvercinler, kargalar. Bunların şey yapması lazım. Gidip bir yerlere sakinleşip konmaları lazım. Yani inanılmaz da rüzgar var. Kuşlar yere insinler. Çok bu rüzgarda uçurmak akıl kârı değil. Yani 10 dakika önce rüzgar yoktu. Ortam sakindi. Tam niyetlendik uçurmaya. Rüzgar çıktı. Şöyle bir 2 dakika uçuralım ya. Eğer çok bu tarafa düşerlerse hemen kuşları açacağım. 2-3 tur bakacağım. Evet, aşırı rüzgarlı, hemen açacağım arkadaşlar. Kuşlar çünkü bu rüzgarda fazla şey yapamazlar. Açmazsam sıkıntı olacak. Bir hava alsınlar. Bunlar da fazla uçmasınlar. Kuşlar parlak olsunlar da gelsin diye. Gel. Evet, geldiler. Aman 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 aman. Çok rüzgar var. Kanatsız kuşları bile kaldırıyor rüzgar vallahi.
Kuşlara bir ufak hava aldırmış olduk. Birkaç tur döndüler. Rüzgar çok savuruyordu, hemen indirdim. Geçen günkü kayıplardan, acı tecrübelerden sonra şu beyazlar yine dışarı inmiş. Onları bir kovalayayım. Bir tanesi geldi. Gel. Az bir şey yemeyin. İçeri alacağım size. Bu fırtınalı havada da bizim o kayıp kuşumuzun artık gelmesi zor. Dün 2-3 sefer geldi, sefer yaptı. İnemedi. Muhtemelen yüksek binalardan birine gidip yatıyor. Ama artık bugün 3. gün, açlıktan bitmiştir yani eğer hala inmediyse bile bir yere. Zaten ben o kuşu yakaladığımda da öyleydi. Hiç ne taklasını ne perdahını gördüm. Aç, susuz, bayağı kötü bir haldeydi, zayıf bir haldeydi. Bir hafta falan bakınca hayvan toparladı. Şöyle bir ayağını yerden keseyim dedim. Kenara konar, oradan geri iner, çevreyi görür falan diye düşündük ama planladığım gibi olmadı. Bir anda aşırı perdahlı bir şeyle taklalar ata ata çok yükseğe çıktı. 3-4 kere sefer yaptı. 1,5 saat falan uçtu buralarda. Yani hayvan aslında inmeye çalıştı. Ama inemedi yani. Buraya bastıramadım o kuşu. Kuşu da nereden tanıyorum? Kuş dumanlı mavi. Aynı zamanda kuyruğunun altında da aynası var. Yani beyazlık var. Muhtemelen beyaz kanı var ya da gümüş kuyruk kanı var. Ayna kuyruk da deniliyor. Yani o ondan dolayı İnin aşağıya. Bu fırtınalı havada uçmayın. İn sen de kız. Bu da yeni yeni kenara kalkmaya başladı. Tehlikeli hareketler yapıyor. Hadi bakayım geçin. Bunlar da yabanilere yem olsun. Geç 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 geç. Geç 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 geç. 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 Hava çok rüzgarlı, fırtınalı. Risk alamayız. Hadi bakalım. Uğraşmak istemiyorum çok fazla.
Evet, kuşları kapadık. Bir gelişme olursa tekrar video çekerim arkadaşlar. Bir de yavrumuza bakalım ne alemde. Yanındaki şeyi aldım artık. Yani boş ama iyi büyüyor. Sıkıntı yok. Beyazlayış olan bu çift tepe sabuni yumurtlamış. Ona da plastik yumurta sürdüm. Durumlar iyi. Dün bu limon kırpık kanatlı havalandı arkadaşlar. Hiç sökmediğim bir kuş. Arap dişinin erkeği. Aşağı düştü. Kedinin ağzından zor aldık. Yani 10 saniye 15 saniye sürmedi koşarak inmem. Anında bir kedi kapmış. 3 tane kuyruğunu kaybetti ama. Neyse ki vücudunda hiç yara yok. Yani dişini geçirememiş. Yani direkten döndü bu kuş. Böyle de bir maceramız oldu. O esnada video çekmek aklıma gelmedi o panikle. Görüşmek üzere arkadaşlar.